Ediyoruz. Koordinat sistemini vektörler nasıl gösterir? Şimdi en klasik dik üçgen düşünelim. Dik üçgen ne biliyorsundur? Yüksekliği yine dört birim olsun. Uzunluğu üç birim olsun. Yani burada beş birim olsun. Yine koordinat sistemindeki gibi X, Y, Z olarak burada Z'ye tekabül gelip burada Y'ye tekabül geliyor. Eğer burada dört birim, burada üç birimse bura elli üç derecedir. Bura otuz yedi derecedir. Bunu nasıl bilebiliyoruz? Kosinüsten. Eğer üç çarpı kos elli üç beşi vereceği gibi dört çarpı kos otuz yedi de beşi verir. Sinüs tanjantlarını da bulabiliriz. Evet doğru ama üç boyutlu üç boyutlu koordinat düzleminde sinüs tanjantı kullanamazsın, kosinüs kullanamazsın. Yani C vektörü C X eşittir. Altına x koymam demek C'nin x eksenindeki gösterimi. C X eşittir C çarpı cos alfa. C Z eşittir C çarpı cos beta. C Y eşittir C çarpı cos theta olmaktadır. Vektörler iki kuralla toplanabilir. Birinci kural paralel kenar. İkinci kural uç uca ekleme yöntemi. En klasik uç uca ekleme yöntemi kullanacaksın ama bazı sorularda paralel kenar daha pratik ve daha hızlı olduğundan dolayı tercih edebilirsin. Şimdi ben buraya normal bir kırmızı kalemle çizeyim onu sana. Ya da kurşun kalemle çizeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. otuz birimlik bir alan çizdim sana. Şimdi paralel kenarda amacım paralel kenar yaratmak. A vektörü iki birim olsun. iki kök iki birim olsun. B vektörü de şöyle bir birim olsun. Bunları siyahla çizeyim, görünür olsun. A vektörü, B vektörü. Şimdi buradaki amaç A ile B'nin başlangıç noktalarını birleştirip bir paralel kenar oluşturmak. Yani ben B'yi buraya taşıyıp A'nın da ucunu buradan, B'nin de ucunu buradan birleştirirsem bu bir paralel kenar olur. Ve bu paralel kenarın başlangıçla iki noktanın bitişini birbirine birleştirmenle de bu iki vektörün toplamını bulursun. Ucuca ekleme. Ucuca da burada anlatayım. A bu. Ay B buydu. A, B. B'nin ucuna A'yı eklersem eğer ve yine başlangıçla bitişi birleştirirsem yine toplamları bulmuş olurum. Yani mantıken iki vektörü toplamak demek bir vektörün sonuna diğer vektörün başlangıcını eklemek demektir. Bir referans düzlemi alaraktan bir doğrultu başlatarak. Biz burayı sıfır noktası kabul ettik. Biz bu sıfır noktasına göre B kadar sağa gittik. A kadar iki birim yukarı çıktık. A kadar iki birim sağa gittik. A şeyi anlatmadım. Çok özür dilerim. Vektörlerin açılımı. Şimdi bu A vektörü nasıl? Bu A vektörü böyle fiziksel olarak gösterirsek hepimiz anlaması zor olurdu mantıken. O yüzden A vektörünü kolaylık olarak şöyle anlatırız. A vektörü iki birim yukarı, iki birim artı x yönünde, artı y yönünde bir vektör olmasıdır. Bunu daha görmedim büyük olasılıkla. Bu vektör şöyle gösterilebilir. Bu gösterimi görmemiş olabilirsin. Veyahut genellikle sen böyle göstereceksin. A vektörü eşittir iki x iki y, yani buna i j derler, bilemiyorum sizde nasıl. iki yani a x eşittir iki birim, a y eşittir iki birim. Bunu nasıl gösterirsin? Y eksenini düzleminde çıkan uzan uzaklığıyla x ekseni üstünde çıkan uzaklıklarını yazaraktan ayırt etmenle bunları gösterebilirsin.